Sayın okul kurucumuz Talip Emiroğlu.
Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu akşamki Öğretmenler Günü yemeğine hoş geldiniz. Bu yemek biraz geç oldu. Ee, Öğretmenler Günü haftası geçen haftaydı. Bu hafta biz gecikmeli olarak bunu kutluyoruz. Ee, ama gecikme önemli değil. Önemli olan bu anlamlı gecede hepimizin bir arada olması geceleri anlamlaştırıyor. O yüzden bu akşam bir arada olmamız çok anlamlı. Bir öğretmen sinerjisi oluşturuyoruz burada. Biz hepimiz mesleğimizle gurur duyuyoruz. Öğretmenlik bizim toplumumuzda çok saygın bir meslektir. İnsanlarımız öğretmene saygı duyar. Öğretmeni kutsal bir mertebeye koyar. Bunu niye yapar? Çünkü öğretmenin mesleği, öğretmenlik mesleği kutsaldır. İşte öğretmen olabilmek, toplumun, insanların ona verdiği bu kutsallığın altını doldurabilmektir. O, o zaman mesleğinin kutsallığına yakışır bir şekilde öğretmenlik yapmaktır, öğretmen olmak. Ben sizlerden memnunum. Sizler öğretmenliğin gereğini yerine getiriyorsunuz ki bizim okullarımızı buralara taşıdınız. Sanırım Bismarck'ın bir sözü olacak. Derdi ki, Almanya sınıf öğretmenlerinin eseridir demiş. Ben de bu sözü şöyle değiştiriyorum. Avrupa Eğitim Kurumları, Avrupa Kolejleri sizlerin eseridir. Bütün öğretmenlerimizin eseridir. Biz bütün yöneticilerimizin eseridir. Çalışanların, personelimizin, emeği geçen bütün arkadaşlarımın eseridir bizim eğitim kurumlarımız.
Bu vesileyle sizlere çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz için, gönülleriniz için. Bizim biraz önce güzel bir sunum oldu. Öğretmenliği daha iyi tanımladı. Gerçekten öğretmenlik çok özverili bir meslektir. Çalışkan, çok çalışmayı gerektiren, her zaman yenilikçiliği gerektiren bir meslektir ama en önemlisi de ülkemizde öğretmen olmak, Atatürkçü olmak demektir. Çünkü ilk öğretmenimiz Atatürk'tür bizim. Biz Atatürkçüyüz derken ülkemizde Atatürkçü olmayan öğretmenleri diye bir grup yok. Bunu da kabul etmiyorum. Bizim ülkemizin genelinde marjinal grupları, onlar çok az bir yüzdeye sahip olan marjinal grupları bir tarafa atarsak, yüzde doksanların üzerinde çok büyük bir grup bizim ülkemizde öğretmenler, sağduyulu insanlarımız, öğretmenlerimiz hepsi Atatürk'e saygı duyar, Atatürk'ün silah arkadaşlarına saygı duyar, onların bize bırakmış olduğu bu değerli miraslara, ülkemize, demokrasimize saygı duyarlar, cumhuriyetimize saygı duyarlar. Bundan benim hiçbir şüphem yok. Nitekim geçtiğimiz Temmuz ayının on beşinde de bunu gördük. Bu ülkede hiç kimse ülkemizin bölünmesini, parçalanmasını, bu Atatürk'ün bize bıraktığı demokratik Türkiye'nin yok olmasına kimsenin gönlü razı olmadı, olmayı olmayacak da bundan sonra. Bunu da ben memnuniyetle gördüm. Tabii ki ülkede fikir ayrılıkları var. Bu fikir ayrılıklarını, Atatürk hususundaki fikir ayrılıkları bana göre, bana göre bugün Atatürk yaşasaydı ne yapardı noktasından ibarettir. Bunu farklı yorumluyor insanlar. Ya bugün yaşasaydı bugünü Atatürk nasıl yorumlardı? Burada ben farklı fikir söylüyorum. Diğer arkadaşımız farklı fikir söylüyor ama genelde biz bu ülke olarak bu ülkemizin realitesi Atatürk'ün bize gösterdiği aydınlık yoldan yürümektir, ayrılmamaktır ve bütün Türkiye bu yolda ilerlemektedir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın arkadaşlar. Bizler yapacağımız iş öğretmenliktir, ülkemize sahip çıkmaktır. Gençlerimizi dünyada rekabet edebilecek, dünyada ülkemize avantajlar sağlayabilecek donanımlara sahip etmektir. Bizim görevimiz budur. Bu yolda da okullarımız çok başarıyla ilerlemektedir. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum, teşekkür ediyorum, iyi akşamlar diliyorum. Var olun, sağ olun.